Cyber Clean, ev ve ofisiniz için çığır açan İsviçre patentli yepyeni bir temizleme malzemesi. İş yeriniz kir, toz, ölü deri, kalıntılar, mikrop ve bakterilerle doludur. Günlük yaşam alanınız milyarlarca bakteri ve mikrobun istilası altında. Cyberclean'in mikrop ve bakterileri yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında yok ettiği İsviçre laboratuvarlarında test edilip onaylanmıştır. Kullanımı çok kolay ve basittir. Sadece bastırın ve çekin. Hepsi bu. Bütün kir, toz ve pislik bir anda temizlenecek. Cyber Clean, piyasadaki temizlik malzemelerinin ulaşamadığı yerlere ulaşır. Tüm boşluk ve girintilere kolayca ulaşır ve hijyen sağlar. Cyber Clean, laptop çantaları, bilgisayarınızın içi, telefonlar, klavyeler gibi birçok yüzeyi temizlemek için birebirdir. Cyber Clean, patentli formülüyle kir, toz ve kalıntıları yok eder. Cyber Clean tek kullanımlık değildir. Defalarca kullanabilirsiniz. Cep telefonları, fotoğraf makineleri, M P üç oynatıcılar, klimalar, uzaktan kumandalar, tıraş makineleri, saatler, mikrofonlar, kulaklıklar ve çocuk oyuncaklarında kolayca zarar vermeden hijyen sağlar. Cyber Clean rahatça taşınabilir. Yolculuklar için mükemmeldir. Kıyafetlerinizden kedi köpek tüyü ve buna benzer kalıntıları temizlemek için çok pratiktir. Cyber Clean tamamen doğal bir malzemeden üretilmiştir. Cilde ve yüzeylere zarar vermez, doğada yüzde doksan beş oranında çözünür. Cyber Clean, temizlikte çığır açan en son teknoloji temizlik hamuru.